Selamünaleyküm örgü severler. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben şöyle çıtı pıtı modeller hazırlamaya devam ediyorum. Modellerimi göstereyim. Bir önceki modelim şöyle bir modelim var. Kanalımda var. İlginizi çekerse. Şöyle bir modelim var. Kanalımda var. Şöyle bir modelim var. Kanalımda çok model var ama yeni başladığım, yeni yazmamdaki modeller bunlar. Bunlar ütülenince daha da güzel durur. Çıtı pıtı sevenler için önce zürafasıyla başlayalım. Hızlı yaptığım konusunda bayağı uyarı aldım. Yavaş yapmaya çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Önce zürafayı göstereyim. Şöyle iğnemi batırıyorum. İpim burada. Buradan dolanıyorum. Şöyle dikliğine çekiyorum. Bir önüne ne kadar sık sık yaparsanız o kadar güzel olur. İpim burada. İki defa dolansanız da olur, bir de olur. İki dolanırsanız biraz daha dik durur. Şöyle tutuyorum ve sıkıyorum. Bir tane daha yapalım. Dolanıyorum. Şöyle gelince yazma ile beraber tutuyorum. Yazmamı şöyle astılmadan ikisini bir tutup iyi sıkıyorum. Şöyle zürafamı. Şimdi modelimin ikinci bölümüne geçelim. Siz yazmanızda hangi renk varsa burayı yeşilde yapabilirsiniz, çiçeği renkli renkli yapabilirsiniz. Yazmanızın içindeki renklerden uydurup yapabilirsiniz. Ben ipimi şimdi beraber nasıl eklediğimi de göstermiş olayım. Şöyle tutuyorum. Şuradan alıyorum. Şöyle sıktım. Bir daha batıyorum. Yine dolanıyorum. Şu kirpik yapıyorum şuraya. Elimi şöyle sol elimle, pardon, dalıyorum işte arada bir. Şimdi üste çıkacaktık.
3 tane kirpik yaptım buraya. Şuraya ortadakinin üstüne çıkıyorum şöyle. İkinci kata çıkıyorum. Şunu yapacaktım. Şuraya şimdi şu uçları da içine aldım. Şuraya batıyorum. Şu tepeye çıktığım yere 4 tane kirpik yapacağım. Pırpır yapacağım. Kirpik, pırpır, sinek kanadı, işte ismine ne derseniz. Dibine yine batıyorum. Şöyle elimle ayarlıyorum. İğnemle tam dengine getiriyorum. Sıkıyorum. Şöyle batıyorum. Sol elimle tutuyorum. İğnemle ayarlıyorum ve sıkıyorum. Buraya 4 tane. Şimdi 4 oldu ikinci kata. Şuraya iniyorum. Şöyle sıktım. Bir daha batıyorum. Şöyle sıkıştırdım. Altta 5 tane, üstte 4 tane. Şimdi şuradan ikinci zürafama şöyle batıyorum. Zürafalarıma tekrar üstüne zürafa batarak yaparak ilerliyorum. Modelimin sıklığını ne kadar istersem şu aradaki mesafeyi o kadar yaparım. 3 tane zürafadan sonra dördüncüyü de yaptım. Şu kadar mesafe yeter diyerek içine geri döndüm. Buradan dolandım. Şuradan dolandım. Geri yaparken, geri dönerken bu tarafa doğru çektim. Şimdi şuraya bir pırpır yapıyoruz. Çok da uzun yapmıyorum. Şöyle bir tane daha yapıyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Şuraya 3 tane Pırpır yapıyorum. Şimdi şu üçüncüye yukarı çıkıyorum. Şöyle tam dikliğine düz çekiyorum. Üste çıkınca buraya 4 tane pırpır yapacağız. Şöyle 4 tane. İniyorum. Şöyle dolanıyorum. Şu elimle ayarlıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Şurada 5 tane. Burada bir eksik yapmışım. Yok, eksik değil. Ne bakmıştım. Bir önündeki zürafamın içine batıp bu şekilde ilerliyorum. Yine aynı işlemleri devam edeceğim. Ama ben bir de üstteki çiçeğime geçeyim. Hazırlamıştım iğnemi. Oldukça kısa çekmeye çalışıyorum. Kimsenin uzun bir şey dinlemeye tahammülü yok. Şimdi şöyle çeviriyorum. Şu ikisini bir yapıyorum. Şurası sağlam olsun diye bir daha yaptım ve şurada küçücük ucu içine aldım. Şimdi şöyle dolaştım. Şuraya şöyle küçücük bir pırpır yapıyorum. Şuna geri dönüyorum. Şimdi içine şöyle bir düğüm atıyorum. Ama kenara atmaya çalışıyorum düğümü. Şöyle. Bir tane pırpır yapıyorum. Kirpik de deniyor, pırpır da deniyor. Şöyle kenara alıyorum. Dikliğine sıkmaya çalışıyorum ki arkadan gelenler güzel olsun diye.
Şöyle baştakiler iyi durmayabiliyor ama arkadan gelenler daha düzgün. Sıkıştıkça 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben 9 tane yaptım. Ama 5 olur, 6 olur, 7 olur. Şuradaki büyüklüğünü ne kadar isterseniz. Şunu da düzeltelim. Şöyle şuradan keselim. Şöyle kesiyorum. Eskiden yakardık, yakmaz olduk. Şöyle göstereyim. Bu ütülenince biraz daha elin de alışınca çok şahane olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abonelik ücretsiz. Ücretli mi ücretsiz mi diye soruluyor. Abonelik ücretsiz. Abone olur, destek olursanız çok memnun olurum. Sonuçta emek var. Abone olmakla, izlemekle hiçbir şey kaybetmezsiniz. Teşekkür ederim. Birbirimize destek olmalıyız.